Arkadaşlar bugün kanalda alışık olmadığınız şekilde G T A beş oynuyoruz. Hatta normal olarak G T A'da insanların alışık olarak bilmediği şekilde oynayacağız. Biliyorsunuz ki normalde G T A Online'da insanlar bayağı bir resmen evrimleşiyorlar ve sürekli birbirlerine saldırıyorlar. Bugünkü challenge'ımız arkadaşlar, normal standart hayatımızda nasıl yaşıyorsak ve görgü kurallarına nasıl uyuyorsak G T A beşte de bunu deneyeceğiz. Bakalım on on beş dakikalık süre içinde başımıza neler gelecek ve eğer daha fazla da G T A beş içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka yorumlarda bana fikirlerinizi belirtin ki artık şu yüz bin abone olayını da geçelim. Şimdi yavaş yavaş evden çıkacağım. Yalnız telefonumuz çaldı. Normalde hemen böyle reddedilmez biliyorsunuz ki. Evden çıktığımızda olay başlayacak arkadaşlar. Şöyle evimizden çıkalım. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Şöyle çıktık evimizden. Evet, kapımız da açıldı. Gördüğümüz insanlara teşekkür etmek için korna falan basacağım. Umarım birileri saldırmaz bana. Ve sunucu da birazcık kalabalık gibi gözüküyor. Şimdi ilk olarak, yani çok da görgü kuralı sayılmasa da bir tane araba çalmalıyız. Abi arabanı ödünç alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Hatta ablamız mı bu, abimiz mi bilmiyorum ama sanırım abimizmiş. Kusura bakmayın vallahi arkadaşlar. Bunu zaten normalde yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Yapılacak bir şey değil bu. Hatta şöyle bakın. Allah, yanlışlıkla ateş ettik. Silah da kullanmıyoruz. Silah kullanmak da yok. Kırmızı ışıklara uyacağız. Her şeye uyacağız. Bakın şu an karşıdan zaten haritada beyaz noktada görüyorsunuz. Birkaç tane farklı kullanıcı var ve bunlar çatışıyorlar. Hatta yapabilirsek ev vesaire de almak istiyorum. Şöyle abi kırmızı ışığımız yanıyor. Kırmızı ışığımızın yandığı için de bekleyelim. Niye kaçışıyor millet onu anlayamadım ama umarım başımıza bir şey gelmez. Şu karşımdaki ışık yeşile dönebilirim artık, tamamdır. Gayet güzel. Şöyle artık hızımızı da yavaş yavaş ala ala gidelim arkadaşlar. Bakalım şehir turu atarken başımıza neler geliyormuş. Yalnız az kalsın önümüzdeki beyaz jipe patlatıyorduk bir tane arkadan. Şu an hiç kimseyle bir derdimiz, bir tasamız yok. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Umarım çileden çıkabilecek seviyede sorunlarla uğraşmak zorunda kalmayız. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum abi. Tamam, şeridime de yanaştım. Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Oğlum niye? Ay arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla silah çektim ya. Neyse, insanlarla anlaşmayı öğreneceğiz yavaş yavaş. Şimdi kırmızı ışıkta geçmedik. Tamam güzel. Sarıda geçtik en azından. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Hey Clementine diye birisi baya baya ortalığı yargılıyor. Şu an yavaş yavaş oraya gitmek istiyorum ben. Benim şu an tek derdim arkadaşlar, insanlar bana bulaşmadan ben de etraflarında gezmek. Yalnız bir tane adam F on altı ile geziyor şehrin tam ortasında. Öyle bir sıkıntımız var bakın gördüğünüz gibi. Ara ara F on altı giriyor kadrajımıza. Umarım gelip bizi bombalamaz. Tek korkum o yani şu anlık. Şöyle birazcık daha yanaşalım. Korna tuşumuz neydi abi? Korna tuşumuzu unuttuk. Dünyanın en uzun kırmızı ışığına gelmişiz galiba, ya da ben az önce yeşil yanarken falan fark etmeyip geçmedim mi, ne oldu onu da anlamadım. Yalnız arkamdaki araba da bayağı iyiymiş. Normalde standart bir G T A oyuncusu olsak onu kesin çalmıştık ama neyse, yapacak bir şey yok. Bayağı millet kaçıyor, ben anlayamadım neler oluyor. Bak arkamdan az kalsın patlatıyordu. Eğer arkadaşlar kaza yapılırsa, yani gider birisine vurursak ne olacağını ben de bilmiyorum. Yani umarım birileri bana vurmaz. Yalnız bu yollar hiç bitmiyormuş ya G T A'da, onu fark ettim.
Bir caddeyi geçelim dedik. Yarım saattir caddenin ışıklarıyla uğraşıyoruz. Tamamdır, korna tuşumuzu bulduk. Şöyle E'ye bastığımızda da kornamız çalıyormuş. Şöyle gidelim abi. Gene ışık var ya, şaka gibi. Ne yapacağız abi bu kadar ışığı biz, anlamadım ki ben. Eyvah, bir yerlerde bombalar patlıyor arkadaşlar. Galiba şu otelin tepesinde diyecektim ki hayır abi, görüyor musunuz? Ya bir şey söyleyebilirim. Beni niye polis kovalıyor ki mesela şu an? Ben şimdi kaçtığımda ne yapayım abi? Ya ne oluyor abi? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Arkadaşlar burada yapacak bir şey yok. Birazcık görgü kurallarından aykırı takılmalıyız. Birazcık kaçalım. Ron arıyor. Açamam canım. Araç kullanıyorum. Araç kullanmasam biliyorsun asla reddetmem seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çözemedim ama millet bize saldırıyor. Ve yani aslında bize de saldırmıyorlar pek de. Gene de bizle uğraşıyorlar. Şimdi şöyle bir dönelim. Abicim sen bir sus ya. Ben seni reddetmişsin diye hatırlıyorum ama. Böyle bakalım. Neler oluyor abi buralarda? Bu neymiş? Buranın olduğunu anlamadım. Neyse boş verin gitsin. Burayı da bilmiyorum zaten. Şu an arkadaşlar tam sol tarafımda iki tane polis var. Haritada gözüküyor zaten. Bir tanesi de bana doğru geliyor. Yani bu da demek oluyor ki geri vites takıp kaçacağız. Şöyle hemen abi uzaklaşalım buralardan. Tamamdır, güzel. Polislerden kurtulduk. Şöyle hop tamam, buradan da yukarı caddeye gireceğiz. Artık normal insan hayatına dönebiliriz. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Arabamızın her yeri darmadağın oldu. Yani bu da demek oluyor ki artık çok da masum gözükmüyoruz dışarıdan. Şöyle birazcık yürüyelim. Tamamdır. Birazcık şehir turu atmak istiyorum. Tek istediğim şey bu. Bakalım başımıza bir şeyler gelecek mi? Şunu şöyle bir korna çalalım. Bir şey yapacak mı? Yok abi. Baksanıza tam bir robot ya bu adam. Tam N P C gerçekten. Şöyle hızlıca gidelim. Çok da hızlanmaya gerek yok çünkü karşıda gene kırmızı ışık yanıyormuş. Şu an şey fark ettim arkadaşlar. Kayıt bir altı yedi dakika oldu. Bir kişi haricinde bize bir saldıran yok. O da zaten muhtemelen birazcık oyunda sağa solu patlatmaya girmiş gibi. Gördüğünüz gibi şu an haritada da gözüküyor zaten. Uçan motorla falan geziniyor. Bize en iyisi uçan motoruyla falan uğraşmadan. Abi siz ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Niye kaçıyor herkes ya? Bu nasıl bir şehir? Ben nereye geldim? Baksanıza arkadaşlar, yollarda insanlar geziniyor. Gerçi gezinseler gene iyi de kaçıyorlar. Merhaba abicim. Buyur abim geç. Vallahi arkadaşlar gerçekten G T A beşi normal bir şekilde oynamak da güzel bir şeymiş de yalnız önümüze kırdı dayı. Onu görmedim değil. Şöyle bunu bir tatlı sollama yapacağız. Şöyle hop tamam abicim, gayet güzel. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama sağımızda solumuzda yavaş yavaş bombalar patlamaya başladı. Bu da demek oluyor ki artık tehlikeye doğru gidiyoruz. Şurada bir tane ev varmış. Bu evin fiyatını merak ettim. Şu evin fiyatını merak ediyoruz. Yalnız burası biraz fazla pahalı gibi ya. Ne diyorsunuz bu işe? Şöyle bir inelim abi arabamızdan. Şöyle bakalım. Açın kapıyı. Kapıyı açın, ben geldim. Aa, beni almıyorlar bunlar. Dur bir dakika. Cam yumruklasak bence iş yapar arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tekmeleyelim hatta birazcık da. Yok, bizi almıyorlarmış. Anlaşıldı. İstenmediğimiz yerde durmayız abi. Biz binelim gene meşhur arabamıza. Şöyle tamam, mis gibi. Şöyle birazcık arkadaşlar polisleri peşime takmak istiyorum aslında. Biliyorsunuz ki birçok kişi küçüklüğünde sadece G T A'yı polisleri peşine takmak için bile oynuyordu. Şöyle bakalım abi, tamamdır. Yollar boş. Şuradan hop selamünaleyküm deyip aradan atlıyoruz. Eyvah. Bu birazcık kötü oldu. Şöyle kornaya basalım hatta birazcık gerçekçi olsun arkadaşlar. Burada güzel bir araba varmış ama arkamızda polis var. Onu dızlarsak sıkıntı olabilir. Eyvah, milletin evine arabasına gireceğiz ya. Şöyle şurada köşede bir tanecik de arkadaşlar gördüğünüz gibi elbiseci dükkanı var. <laughs> Elbiseci yalnız, kıyafetçi de değil. Şuradan bir girelim. Buradan hemen birazcık kendimize bir kıyafet falan alalım. Hazır buraya kadar gelmişken de şu kombinimizi biraz değiştirmeye çalışalım. Abicim selamünaleyküm. Aç kapıyı, tamam mis gibi. Nasılsın kardeşlik, iyi misin?
Vay kirvem gelmiş be.
Ne vereyim kardeşime?
Vallahi şöyle bakınacağız da neler alsak bilemiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle güzel bir suit mi giysek, ne diyorsunuz arkadaşlar? Ama gerçi iki bin lira paramız var. Biz bunları giyemeyiz ki. Böyle standart dış giyim yapalım. Havalar da çok sıcak aslında. Şöyle bir kombin yapsak bizim için daha iyi olur. Vallahi mis gibi de olduk aslında. Şöyle e, birazcık da içeriye turlayabilir miyim?
Turla kardeşim turla.
Neyse, içerilerde bir şeyler yok. En azından artık plajda gezme kombinimiz hazır. Parmak arası terliğimizi bile giydik abi. Şöyle çıkalım ve evet abi yavaş yavaş gidiyoruz. Hatta bir saç tarzı mı yapsak, ne diyorsunuz? Bir de saç tarzı yapalım, gelin hadi. Az bir paramız var zaten. Eyvah. Abi bunu nasıl başardık ya? Neyse durun durun, sakin olalım, sakin olalım. Hiç action'a gerek yok şu an. Şöyle şuradan döneceğim ve evet mekanımıza geldik. Şöyle durduralım abi arabamızı. Hop abicim şöyle hemen hızlı hızlı gidelim. Uçan bir tane motor var tepemde, ondan çok korkuyorum. Umarım gelmez derken tamamdır. Vay be, Kadir Alkan'a gelmişiz arkadaşlar, fark ettiniz mi? Abicim selamünaleyküm. Arkadaşlar acaba bize neler yapacaklar ya? Genelde tüm YouTuber'lar Kadir Alkan'a gidiyorlar. Bakalım şimdi bana diyorum ki abi bana şöyle sağlamından bir saç yap. Nasıl bir tip yapsak kendimize? Ee, şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar fiyatlar inanılmaz uçuk. Ben en iyisi şöyle birazcık nizami kel bir tıraş yapayım ki bedavaya işi halletmiş kadar olalım. beş yüz dolar aslında iyi para ama benim bütçeme göre yapabileceğim en temiz saç bu. Hazır havalar da sıcak. Anam keltoşa döndük. Durun sakalları da keselim arkadaşlar. Nasıl bir bıyık yapsak acaba ya da full kirli mi yapsak bilemedim. Dümdüz bence böyle yapalım arkadaşlar. Direkt baby face takılalım. Bakalım neler çıkacak. Gerçekten iyice gençleşmeye başladık video boyu. Resmen yeni kılık yapıyorum arkadaşlar. Şu halime baksanız derken bakın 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 gördünüz mü? Ateş ediyorlar. Abi işte ben bundan korkuyordum ya. Adamlar düğün şey düğün diyorum ya. Berberin içinde bile rahat vermiyorlar bana. Baksanıza dışarıdan beni bekliyor adam resmen. Abi tankla gelmiş adam. Abi selamünaleyküm. Özgürmüş ismi. Özgür ben de sendenim. Eyvah, ortalık baya karışmış. Aman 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 abi ben sizden uzak durayım lütfen, gözünü seveyim. Beni hiç ellemeyin, ben şuradan uzayayım gideyim ya. Benim tek bir isteğim var, o da o. Baksanıza arkadaşlar adam koskocaman jiple gelmiş. Allah jip hatta baya baya tehlikeli bir jip. Çünkü üstünde silahlar falan var. Ya beni bir sal be adam. Şuradan çıkayım gideyim. Baksanıza arkadaşlar adam. Abi benimle uğraşıyor. Hayda yeni fark ettim ha. Bir dakika bir dakika, Özgür'ü peşimize taktık şimdi haliyle. Özgür bizi kovalıyor. Özgür'ü de polisler kovalıyor. Gerçekten enteresan bir iş dönüyor şu an. Baksanıza arkadaşlar çok hızlı geliyor. Böyle hızlı bir manevra yapabilir miyiz? Abi bu ne? Özgür ne yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar sinirlenmeyeyim diyordum da yapacak bir şey yok ya herhalde. Birazcık artık arkada fark ver müziğini açmanın vakti geldi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda
Abi tamam, Özgür'e fark attık gibi gözüküyor şu anlık. Bakalım arkamızdan geliyor mu? Aynen. Özgür'ü bir tane müzik açtık ve müzik açmamızla beraber Özgür'den kurtulduk gördüğünüz gibi. Mi. Bir dakika, Özgür geri geliyor arkadaşlar. Biz en iyisi şuradan yavaş yavaş uzayalım. Çünkü bize musallat olmaya geliyorlar. Demek ki arkadaşlar online'da maksimum on dakika falan böyle adam akıllı oynayabilir misiniz? Bir yerden sonra çileden çıkartıyorlar insanı. Baksanıza arkadaşlar dibime kadar geldi adam. Yanında birisi olsa vallahi tarayacaklar beni. Allah'tan tek başına gelmiş Özgür. Özgür'ün arkadaşları gelmeden de Özgür'e şöyle hızlıdan bir fark atarsak çok iyi olur.
Hop şöyle bir tane. Tamam abi gayet güzel. Özgür'e bir minikten şov yaptık. Şöyle abi tamamdır. Özgür'e tam makas attık. Özgür hatta polislerle uğraşıyor. Tamamdır, güzel. Özgür'e sağlamından bir kıyak daha. Buradan hızlıca uzaklaşalım. Yalnız bir dakika. Hop abi kazada yapmadan aman şuradan geçelim. Şu an gayet iyi kaçıyoruz aslında. Ama Özgür hala peşimizden geliyor gördüğünüz gibi. Özgür ne olur bırak beni ya. Vallahi ben ne yaptım ki abi? Kimseye bir şey yapmadım ben. Arabasını çaldım adam mı diyeceğim acaba? Eyvah. Fena tosladık arkadaşlar derken Özgür de geldi zaten. Hayır ya. Özgür arabadan indi. Hayır. Arkadaşlar ben tam olarak bundan korkuyordum. Adam gördüğünüz gibi çıktı. Beni bildiğiniz taradı ve gitti. Yani online'da oyun oynamak bu kadar zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu keltoş adamın haline bile gelip saldıranlar oldu. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki bombaları falan göstermemek için uğraşıyordum. Ancak ben şimdi videodan sonra birazcık Özgür'le uğraşacağım. Gördüğünüz gibi G T A beşte bu şekilde bir zaman geçirdik. Eğer daha fazla farklı G T A beş içerikleri, playlistler olsun, heistler olsun veya her türlü roleplay içerikleri olsun, isterseniz yorumlarda bana fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hatta abi başka oyunları oyna diyerek de oyunların isimlerini yazarsanız o konularda bile videolar çekebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ekrana iki tane çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Hadi ben kaçtım. Özgür gel bakayım buraya, gel gel. Seni bir patlatayım ben, gel.
Benimle senin aranda kocaman.